Zile bak. Fikret Bey merhaba.
Oo, ev sahibimiz Hacı amca, hoş geldin.
Efendim hiç de hoş gelmedim. Apartman sakinleri tarafından hakkınızda şikayet var. Lütfen bir an önce evimi terk edin.
Hayırdır amca ya, ne oldu?
Efendim içerideki hanımefendi eşiniz değilmiş. Siz onu para karşılığında gönül ilişkisi yaptırıyormuşsunuz. Siz pezoymuşsunuz. Biz apartmanımızda böyle şeyler istemiyoruz. Lütfen evimi terk edin. Lütfen.
Amca çok özür dilerim, bunu senden sakladık ama şöyle telafi edelim. Biz kirayı her ay %400 zamlı ödeyelim, olur mu?
Ahlaksızlar. Ahlaksız oğlu ahlaksızlar. Bu apartmanda oturanlar var ya, hepsi ahlaksız. Yani kişinin özgürlük hakkı diye bir şey var. Yani senin evin seni ilgilendirir, benim evim beni ilgilendirir. Senin evin kimseyi ilgilendirmez. Lütfen böyle şeylere kulak asmayın. Hem bu apartmandakiler sanki çok mu temiz? Mesela daire 4'teki Necla Hanım'ın dostu var.
Oha, sen nereden biliyorsun bunu amca?
Dostu benim. Oradan biliyorum. O yüzden siz takılmayın öyle şeylere. Rahat rahat oturun. Tamam, kira zamanı görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Amca eğer işin düşerse sana %90 da indirim yaparım ha.
<laughs>